Uzun yıllardır otomotiv sektörü içerisinde çalışıyorum. 24 yılımı da Şubat ayının sonu itibariyle tamamladım. Uzun yıllardır toplum gönüllüsüyüm. Çok gururla söylediğim şey de bugün artık BUMKAD olarak yolculuğumuza başladığımız Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'nin kurucu başkanıyım. Bugün artık ismini tüm Türkiye'yi kapsamaya hazırladığımız için TÜMKAD olarak değiştirdik. Bir kurucu olarak hem Dünya Ekonomik Forumu'ndaki üyeliğim devam ediyor hem de buradaki genç arkadaşlarıma tecrübelerimle mentörlük vermeye, ihtiyaçları varsa onlara yol göstermeye devam ediyorum. Ve sonra bir anda birçok noktaya, birçok ofise, sahaya, üretim noktalarına kadın mühendisler gelmeye başladı. Yemekhanedeki sohbet arasında şöyle söyledim. Peki acaba biz bir dernek mi kursak? Türkiye'nin tek kadın mühendis derneğiyiz. Gelecek için kadın, kadın için mühendislik, var olmak için bu çok önemli. Mesleğin cinsiyetleştirilmesini ortadan kaldırmak istiyoruz. Ülfet Öztürk, 1977 Bursa doğumlu. Çekirdek bir ailenin büyük kızı. İki kız kardeşiz biz. Endüstri mühendisiyim. Sakarya Üniversitesi'nden mezun oldum yıllar yıllar önce. Uzun yıllardır otomotiv sektörü içerisinde çalışıyorum. 24 yılımı da Şubat ayının sonu itibariyle tamamladım. Tofaş'tan emekli oldum, Ar-Ge direktörlüğünden. Uzun yıllardır toplum gönüllüsüyüm. Bu gönüllülüğüm Kalder'le başladı. Ama onun öncesinde üniversite yıllarıma da dönersek oralarda da sorumluluk almayı, gönüllülük işlerinde bulunmayı önemsiyordum. Bu bana manevi bir huzur veriyordu. Kalder'le başladığım bu yolculukta şu anda yaklaşık 15 yılımı tamamladım. Orada da son 8 yıldır EFQM değerlendiriciliği görevini yapıyorum. Tabii çok gururla söylediğim şey de bugün artık BUMKAD olarak yolculuğumuza başladığımız Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'nin kurucu başkanıyım. Bugün artık ismini tüm Türkiye'yi kapsamaya hazırladığımız için TÜMKAD olarak değiştirdik. Bu ekosistemin içerisine girdiğinizde ve gönüllü olduğunuzda size başka kapılar da açılmaya başlıyor. BUMKAD'la beraber bu yolculuk içerisinde Dünya Ekonomik Forumu'nun da bir üyesi olma şansını yakaladım. 3 yıldır da Dünya Ekonomik Forumu'nun üyesiyim. Forumun bir gençlik inisiyatifi var. Tüm dünyada konumlanıyorlar. Burada 18-27 yaş arasındaki gençlerimiz çalışıyor. Türkiye'de 4 merkez var. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir ve Bursa ise en genç merkezleri. Dünya üzerinde 500 şehirde konumlanıyorlar. Ben de 3 yıl önce Bursa'da bu merkezin kuruculuğunu da üstlendim. Bugün başkanlığı artık genç arkadaşlarıma devrettim. Ama bir kurucu olarak hem Dünya Ekonomik Forumu'ndaki üyeliğim devam ediyor hem de buradaki genç arkadaşlarıma tecrübelerimle mentörlük vermeye, ihtiyaçları varsa onlara yol göstermeye devam ediyorum. Ve bu yıl itibariyle de Bursa Kent Konseyi Kadın Meclisi'nde de yönetim kurulu üyesi olarak görev almaya başladım. Anneyim. 11 yaşında bir kızım var.
Bir de Max var. Ayrıca bir oğluş annesi de olduğumu söyleyebilirim. Yine çekirdek küçük bir ailemiz var. 2007 yılında 24 Nisan'da Tofaş'ta aslında kariyer yolculuğum başladı. Onun öncesinde 1-1,5 yıl kadar Fikosa'da çalışmıştım ve daha öncesinde de Orhan Holding'de, Ormetal'de çalışmıştım. Aslında Orhan Holding'de de kariyerimi ilk başladığı zamanlarda şanslıydım. Kadın bir genel müdürüm vardı ve sahada kadının, endüstride kadın olmasını çok önemsiyordu. 2007'de Tofaş'ta bu yolculuk başladığında aslında Tofaş'ta da artık kadın, sahadaki kadının, kadın mühendisin artırılması ile ilgili bir çalışma başlamıştı. Biz oraya, o erkek egemen çalışma ortamına ilk giren kadın arkadaşlardık belki de. Bizden öncesinde vardı sayılı birkaç kadın mühendis arkadaşımız. Ama bizimle beraber sayı artmaya başladı. Bu yolculuk içerisinde aslında tabii ki uyumlanmak, yani o kadar erkek egemen bir topluluğun kadına uyumlanması, çünkü ofislerde belki o zamana kadar kadın mühendis, çalışan kadın arkadaşları, ekip arkadaşları hiç yoktu. Ve sonra bir anda birçok noktaya, birçok ofise, sahaya, üretim noktalarına kadın mühendisler gelmeye başladı. Tabii bunu önemseyen bir kurumun içerisinde çalışmanız, burada çok da fazla belki zorluk yaşamıyorsunuz. Çünkü zaten bu uyumlanmayı herkes için eşit şekilde sağlıyorlar. Yani erkek çalışanlara da eğitimler veriliyor, kadın çalışana da eğitimler veriliyor. Ama yine de bir kadın mühendis olarak sektörün içerisinde her zaman bir var olma çabanız oluyor. Tabii o zamanlar çok da gençtik. Çok büyük bir kurumun içerisinde var olmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan kurumun size çok ciddi aslında bir desteği de var. Ekip arkadaşlarınızın da aynı şekilde. Çünkü zaten kurum bu hareketi ve bu değişimi başlatmış. Uzun yıllarda Tofaş'ın içerisinde yaklaşık 18 yılımı tamamladım bu süreç içerisinde. Zaman aktıkça aslında son 5 yılda BUMKAD yolculuğu başladı. Burada artık biz tabii ki kadın mühendisler olarak çok rahat çalışıyoruz kurumun içerisinde. Son dönemde zaten yönetim kurulu üyesi olan Mustafa Koç'un da işte Tofaş'ın ya da Koç topluluğunun vermiş olduğu bir takım taahhütler oluşmaya başladı. Ama taahhütlerin daha öncesine giderseniz He for She ile başladı.
Bu hareket. Yani erkek eşittir kadın, erkek için kadın hareketiyle başladı aslında. Ve sonrasında Birleşmiş Milletler'e holding bir taahhüt verdi. Bu taahhütle beraber teknolojide, inovasyonda kadının istihdamının arttırılması ile ilgili çalışmalar başladı. Bu son yıllarda olan şeydi. Biz tabii bununla ilgili çok ciddi eğitimler de alıyorduk kurumun içerisinde. Tofaş'a kadın mühendis adaylarımız da staj için geliyorlar. Bunlar uzun dönemli olabilir, kısa dönemli olabilir. Biz tabii ki burada istiyoruz ki maksimum seviyede kurumdan katkı alsınlar ve maksimum seviyede bilgiyle donanıp aslında bu staj dönemlerini kapatsınlar. Tabii o sırada işbirliğimiz de oluyor, beraber çalışıyoruz. Onlarla sohbetlerimiz de oluyor, farklı arkadaşlık bağları da kuruyoruz. Sonra onların hikayelerini dinlemeye başladık. Burada bazı hikayeler var ki bizim aslında boğazımızda düğüm düğüm yapan ama bulunduğumuz kurum ya da kendi ekosistemimiz dışında çok da farkında olmadığımız, böyle hikayeler olabilir mi diye sonrasında düşündüğümüz hikayelerle karşılaştık. Ve sonra bir gün ben çok yakın bir arkadaşım, kurucularımızdan biri sevgili Funda'yla yemekte otururken bunları tekrar bu hikayelerin üzerine konuşurken yani olabilir mi diye böyle hani ne yapmalıyız bunun için diye kafa yorarken birden bir ışık, bir fikir kafamda canlandı ve ben dedim ki ya biz birleşmeliyiz ve adaylara bizden sonra bayrağı devralacaklar için daha konforlu bir ortam yaratmalıyız. Onları donanımlamalıyız, onların sektöre motivasyonları yüksek, özgüvenleri yüksek olarak hazır olmalarını sağlamalıyız. Ne yapmalıyız peki bunun için? Ve o anda işte o yemekhanedeki sohbet arasında şöyle söyledim. Peki acaba biz bir dernek mi kursak diye ve bunun üzerine tabii o an Funda tabii olabilir, neden olmasın demişti ama yıllar sonra bana şunu söyledi. O gün konunun buralara geleceğini düşünseydim belki bir kere daha düşünürüm çünkü çok hani her oluşumda olduğu gibi hakikaten bir kan, ter, gözyaşı, büyük bir çaba var bunun arkasında. Bursa Mühendis Kadınlar Derneği olarak biz yola çıkmaya karar verdik. 7 kurucu kadın mühendisle beraber 22 Temmuz 2019 yılında resmi olarak kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Ama onun biraz öncesine giderseniz Mart ayı itibariyle başladık. 6 arkadaşımla benim dışımda bu konuyu görüştüm. Birbirlerini Tofaş'ın içerisinde iyi tanımayan ama benim hepsiyle bir bağım olan arkadaşlarımdı. Doğru zamanda doğru yerde olmayı çok önemsiyorum ve buna çok inanıyorum. Arkadaşlarım bana dediler ki hepsinin bir motivasyonu vardı o an bunun için ve dediler ki sen varsan biz de varız, neden olmasın ve biz öyle yola çıktık ve Mart'tan Temmuz'a kadar o dönem içerisinde de her öğlen Bir sivil toplum kuruluşu nasıl olmalı, nasıl kurulmalı, neye ihtiyacımız var, bunları konuştuk ve 22 Temmuz 2019 yılında da resmi olarak kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Bursa Mühendis Kadınlar Derneği bugün 120'yi aşkın üyesi, 12 tane kurumsal üyesiyle yolculuğuna devam ediyor ama artık Türkiye Tüm Mühendis Kadınlar Derneği olarak, TÜMKAD olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Türkiye'nin tek kadın mühendis derneğiyiz. Bizim yola çıkışımız tabii ki sektördeki kadın mühendislerimize destek vermek, çocuklarımıza destek vermek, özellikle kız çocuklarımıza ve üniversitedeki kadın mühendis adaylarımıza destek vermek üzerineydi. Ve bunun üzerine sürdürülebilir olmasını önemsediğimiz projeler hayata geçiriyoruz. Mentörlük projemiz var, Kutup Yıldızım. Dönüşüm bugünle sahadan ayrılan kadın mühendisleri tekrardan sahaya geri kazandırmak üzerine çalışıyoruz. 10 ve 17 yaş arasındaki çocuklarımıza geleceğin meslekleri ve fütürizmle ilgili, geleceğin yetkinlikleriyle ilgili 6 haftalık bir eğitim programımız var. Toplum 5.0 dedik adına. Bunun dışında kadın mühendis adaylarımızın burslarını karşılıyoruz. Şu anda 11 kadın mühendis adayımıza burs veriyoruz. Çeşitli etkinlikler yapıyoruz. TEV'le TÜMKAD arasında bir burs fonumuz var. Buraya aslında etkinlik yapılmadan da eğer bir bağışta bulunmak isterse ilgilenenler TEV'in web adresinden TÜMKAD'a ulaşarak bağışta bulunabilirler ve bu kadın mühendis adaylarımızın bursuna destek verebilirler. Bundan sonrasında tabii 5 yıldır bu yolculuk devam ederken ve Türkiye'nin de tek kadın mühendis derneği olduğumuz için her şehirden iletişime geçmeye başladı. Kadın mühendis adaylarımız, kadın mühendislerimiz. Bu arada ülkenin farklı şehirlerinde çok büyük kurumlar var. Onlarla da biz iletişime geçiyoruz. Ve sonra aslında içerideki üyelerimizden de bazı sesler almaya başladık. Türkiye'yi kapsamamız gerektiğine inandık. Ve bundan sonrasında da yolculuğumuzu artık TÜMKAD, Tüm Mühendis Kadınlar Derneği olarak devam ettirmeye karar verdik. Bugün artık Bursa'dan tüm Türkiye'yi kapsamaya hazırlanıyoruz. 5 şehirde temsilciliklerimizi açıyoruz. İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Eskişehir ve son olarak aramıza Adapazarı, Sakarya'da katılıyor şu anda. Şimdi buradaki kadın mühendislerimizi de aynı çatı altında toplayacağız. Ve aslında Bursa'da yaptığımız tüm projelerimizin paralelde o şehirlerde de hayata geçmesini istiyoruz. Üniversitelerde kadın mühendis adaylarımızla büyük bir ağ oluşturmak istiyoruz. Onların hem sektöre hazır olarak adım atmalarını istiyoruz, hem de mezuniyetleriyle beraber aslında onları takip etmek istiyoruz. Onlara iş bulma noktasında da ekosistemle onları bir araya getirmek istiyoruz.
Donanımlarını tamamlamalarına destek vermek istiyoruz. Bir de bizim genç ayağımız var. BUMKAD Genç Mimozalar'da şimdi TÜMKAD Genç Mimozalar olduk. Genç Mimozalarla beraber de aslında üniversitede sınıf ayırt etmeksizin birinci sınıf ve dördüncü sınıf olabilir. Tüm kadın mühendis adaylarımızı bu oluşumun içerisine de bir taraftan davet ediyoruz. İstiyoruz ki bizimle yolu kesişiyorsa ya da buna istekliyse bir genç mimozamız olsun. Burada gönüllü olarak desteklerini alalım. Kendi projelerimiz içerisine dahil olsunlar. Bu projelerde kadın mühendislerimizle beraber çalışsınlar. Burada proje yönetmeyi öğrensinler, ekip yönetmeyi öğrensinler, ekip içerisindeki çatışmayı öğrensinler ve bir taraftan da işte bu bütün ülkedeki, aslında Türkiye'deki tüm üniversitelerimizde de bir ağ oluşturalım ve biz her bir kadın mühendis adayımızı takip etmek istiyoruz bu noktada. Onların başarılarına destek vermek bizim için önemli ve kıymetli. Biz bu yolculuğa başladığımızda şunu söyledik. Bugün yaptığımız şey sosyal sorumluluk değil, artık bir toplumsal zorunluluk. Bugün yeni dünyada şunu söylüyoruz. Gelecek için kadın, kadın için mühendislik, var olmak için bu çok önemli. STEM'i önemsiyoruz. Kız çocuklarımızın STEM alanında devam etmeleri için orada bir yol gösterici role bürünüyoruz şu anda. Okullarımızda, Bursa'da ve çevre bölgelerdeki okullarımızda geleceğin mesleklerini anlatıyoruz. 1-1,5 saatlik konferanslar veriyoruz ve şuna inanıyoruz. Bir kadının bir çocuğun hayatına dokunduğumuzda ve değiştirirsek bunun bir kelebek etkisi yaratacağına inanıyoruz ve orada aslında büyük değişimin başlayacağına inanıyoruz. Ve bizim için bu yola çıktığımızda en önemli konu da şuydu: mesleğin cinsiyetleştirilmesini ortadan kaldırmak istiyoruz. Mesleğimiz çok erkek egemen ve kadın için belirlenmiş mühendislik kolları var. Erkekler için aslında bir belirleme yok. Erkek hepsine olabilir ama kadın gıda olabilir, tekstil olabilir, ziraat mühendisi olabilir, çevre mühendisi olabilir, endüstri mühendisi olabilir ama bunu ortadan kaldırmak istiyoruz. Kadının burada kendi yeteneğinin ve kendi yetkinliklerinin farkında olması çok önemli. Makine mühendisliği de okuyabilir bir kadın. Belki de bu dünyaya tasarımıyla imza atacak bir kadın mühendis ortaya çıkacak. Geleceği anlamak lazım, dünyayı anlamak lazım. Bu yeni dünyada neler olduğunu takip etmek lazım. Ve çok çalışmak lazım. Bir de herkesten bir şey beklemememiz gerekiyor. Motivasyonumuz içsel motivasyonumuz. Bu içeriden gelen bir şey. Ama en önemlisi hepimizin kendi yeteneğimizin farkında olması lazım.
Küçükten büyüğe bu yolculukta neye yeteneğimiz varsa o kasımızı güçlendirerek devam etmek gerekiyor. Dünyayı bu farkındalığımızla değiştireceğiz.